Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Abdülhamit Alp <laughs> Abdülhamit havuzunu kurduk biz. İçine de kaydırağını koyduk. Abdülhamit Alp şimdi böyle biraz eğlenecek değil mi?
Anne bu çok pis.
Anneciğim onun için üstüne boya değmiş. Biz boya yaparken değmiş. Bir şey olmaz. Hadi kalk bir daha şey kay. Koş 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 koş.
Bunu bir yerleşiyor da.
<laughs> Ne yapıyor?
Bir yerleşiyor da.
Esiyor mu biraz?
Evet.
Üşüdün mü? Bir, iki, <laughs> ya canımın içi.
Cık.
Bana atma ama.
Neden?
Etraf tozlu ya, belki kirlenebilir, havuzun kirlenmesin.
Bu.
Hadi koş bir daha kay.
Anne bunu.
Onu da al. Kaymaya giderken al onu.
Anne baksana.
Oraya çikolata dökülmüş, evet. Biraz sonra balkonu yıkayacağız ya.
Anne biraz ben yine parkta oynayacağım. Havuzda bir yine parka.
Tamam.
Çok eğlenceli olur biraz.
Evet. <laughs>
Evet.
Bir, iki, üç. <laughs> Ya keşke havuzun biraz daha büyük olsaydı değil mi?
Evet.
İstersen kaydırağı çıkartabilirim.
Neye?
Havuzun dışına.
Ya.
Dursun mu?
Hı. Anne ben nasıl atlayacağım?
Nasıl atlayacaksın bakayım? Birazcık havuzla oyna, sonra şeyle oyna, kaydırakla, sonra kaydırağı kaldırırız, okey?
Anne ben değil buradan kayabilirim.
Bir, iki, <laughs> Çok eğlenceli. Kaydırağı çekeyim mi?
He?
Kaydırağı çekeyim mi?
Evet. Evet.
Dur. Acaba kaydırağı şöyle yapsak.
Anne yok.
Bir dakika.
Yok. Anne yok.
Dursun mu? Dursun mu kaydırak? Tamam.
Hı hı.
Ben de sana daha çok alan açılsın diye demiştim ama sen bilirsin. Hoppa!
Anne bana ne dermiş?
Onu da sen boyayla yazmıştın. Saçlarını şöyle kenara çek biraz. Şöyle. Bu ne sesi?
Amila.
Bence bu itfaiye sesi.
Ambil ifade.
Aynen itfaiye sesi.
Nerede?
Gitti şu üst yoldan yukarı gitti. Kaydırandan kayacak mı bir daha?
Evet.
Çok eğlenceliymiş değil mi? Aman dikkat et. Oy. <laughs> Çıkamadın mı?
Evet.
Islak olduğu için değil mi çıkamadın?
Evet. Burası çok yüksek.
Evet. Vay.
Evet.
Makine bitmiş, bize ne diyor? Bana bir bak. Saçını şöyle bir kenara kaldıralım. Heh.
Anne mavi.
Bakayım. Çok güzel oldu.
Anne mavi.
Bak şimdi sana ne göstereceğim. Wait. <laughs>
Yapma.
Tamam al.
Evet, ben de senin kafanı alacağım.
<laughs> Benim kafama yapma.
Neden?
Çünkü ben ıslak değilim.
Sen işlersin.
Ay, ayaklarım ıslandı. Hadi kaydıraktan kaysana bir tane daha lütfen.
Buradan mı?
Evet.
Böyle mi?
Yok, normal merdivenlerinden çık. Uy, düştü. Merdivenden çık güzelce. Tamam, geldi bu tarafa. Bak mandallığın içine girdi. Hoppa. Yüzüne su mu geldi?
Burası ağrıyor ya.
Neden ağrıyor orası?
Ben sola içiyorum.
Tamam. Abdülhamit Alp, sarı topu bana gösterir misin?
Yellow.
Evet. Peki mavi?
Blue.
Evet. Kırmızı?
Red.
Red. <laughs> Evet. Yeşil? Green.
Green.
Peki pembe?
White.
Pink.
Pink.
Evet. Sarı neydi?
Yellow.
Mavi?
Blue.
Evet. Kırmızı?
Red.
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 Evet. Çak, öğrenmişsin. Peki yeşil neydi?
Green.
Evet, green. Bravo.
Ya ben, ben, ben de böyle kayabilirim böyle.
Senin kaydıran nere? Ha, öyle kayma, tehlikeli, ıslaksın ya. Allah korusun annem. Güzel kay.
Beni
Dene öyle kaymayı. Tut ama. <laughs> Peki senin kaydırağın ne renk?
sen red.
Red. Tişörtün ne renk?
Green.
Şortun green, evet. Ama üstün?
Sek.
Red, evet.
Anne ben böyle yapabiliyorum. Ne bu sayılan ne sayılan bu?
Yellow.
Bu.
Pink.
Bu.
Green.
Bu.
Blue.
Bu.
Blue.
Bu.
Blue.
Yukarıda bir yukarıda bir uzak bir bir uzakta gözleri var ya, onun ismi Blue.
Bulut. <laughs>
Blue.
Evet, gökyüzünün ismi Bulut.
Blue, blue.
Blue bulut, evet. Mavi bulut, değil mi? Ya seni yerim. Aklına nereden geldi? Kaydırağı çekelim mi içinden?
Yo.
Kayacaksın mı bir daha? Koş kay, koş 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 koş. Bir daha çık kay. Tut. <laughs> Koş koş bir daha bir daha bir daha. One, two, three. Neredesin? One, two, three. Vay, Abdülhamit Alp keyif yapıyor. Ne yapıyorsun? Bir, iki, üç. Abdülhamit Alp. Bak benim pantolonum ne renk?
Ne?
Bu ne renk?
Kahverengi.
Peki kahverengi İngilizce'de ne demek biliyor musun? Brown.
Siyah.
Brown.
Kahverengi.
Brown. Hadi kaydıraktan bir daha kay.
Hayır.
Bir daha kaydım, bir daha kaydım, bir daha, bir daha, bir daha kaydım.
Bir daha, bir daha kardım, bir daha.
<laughs>
Anne.
Nereden kaydın Abdülhamit Bey?
Öyle.
Bir, iki, uy. <laughs>
Havuza düştüm.
Ayakların dışarı kaçtı. Koş bir daha. <laughs> Çok güzel kaydın.
Yani bir daha yapacağım.
Tamam.
Çok komikti.
Çok komikti, evet.
Evet.
<laughs> Sen de eğlendin mi?
Anne bu bir yok. Onun ismi ne?
Black. Siyah.
Bilet. Siyah bilet.
It is a black car. O bir siyah araba. <laughs> Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir saat. Ben bir yere gidiyorum.
Bir daha kay.
Anne.
Annem. Vay. Çup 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 çup.
Yoruldum ve yatak yatacağım.
Tamam hadi yat da uyu.
Aa, güneş açılmış.
Şimdi kaydırağı çıkarayım, birazcık da yüz havuzda.
Olur.
Anlaştık mı dostum?
Anne.
Dur bir dakika.
Aa.
Şöyle kenarı çıkartalım bunu. Hı. Birazcık da havuzunda yüz.
Anne ben burada. Anne ben buradan kayabilirim.
Canım. Bir dakika kayabilirsin. Şunu düzleyeyim şöyle bir dakika. Şunu şuradan çekelim. Bekle bir saniye kelebeğim. Elimde telefonla da çok zor oluyor.
Anne ben
Ama nereye kayacaksın bu sefer? Ayağını çarpma, dikkat et. Hop. <laughs> Ay, çok komik kaydın. Dur şunu. <laughs> Ay çok komiğime gitti. <laughs>
eşeksin ya. Sen bile bize eşeksin ya.
Çok komik oldun ama. Çok komik.
Eşeksin ya.
Çok komik.
Eşek.
Blue. Blue. Red. Red. Green. Blue. Green. Yellow. Green. Yellow. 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 Hadi şimdi brrr yapsana bir. <laughs> Kafanı suya sokup. Abdülhamit Alp. Hadi yap öyle. Bir. Ha, beni ıslatma lütfen. O zaman ben çıkıyorum şöyle. Hı. Hadi brrr yap bir suya. Yüz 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 yüz.
Anne ben bile sigara tuttum ya.
Evet. Yaprak gelmiş.
Yani.
Hı hı. Brrr yap.
Hmm.
Ne? Yüzünü soksana. Gözlerini şöyle pışt yap. Tamam. Bir, iki, brrr yap.
Anne sen beni çocuğu yapsana.
Gıdı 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 gıdı.
Yapmayayım ki.
Gıdı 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 gıdı.
Ne yapmayayım ki, ben uzaktayım.
Tamam, yanıma gel. Bir, iki, gıdı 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 gıdı. Abdülhamitcan.
Ha. Çocuğu yapsana ayağına.
Gıdı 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 gıdı. Pişt, pişt. Pişt, pişt. Hadi brr yapsana bir arkadaşların görsün nasıl yaptığını. Arkadaşlar biliyor musunuz Abdülhamit abi brr yapıyor suya. Bir yap. Bu tarafta ama bana bakarak yap. <laughs> Hadi yap. Hadi bir brr yap ya.
Ya bu ne olmuş bu?
Ne olmuş o?
Blue.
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 Yellow.
Bu yellow.
Yellow hangisi?
Bu yellow.
O blue.
Bu yellow.
Bu green.
Basana bu
Wait. Cip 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 cip.
arkadaşlar değil. Allah'a emanet ol.
<laughs> Senin ağzını yerim. Allah'a emanet ol diyor ya Rabbim. Ya Rabbim bu çok tatlı çok tatlı Rabbim ne güzel yaratmışsın Rabbim.
Ee, ee.
<laughs> Anlaşıldı. Ben yine burada oturayım.
Ana bu bu yellow.
Al, yellow dışarı çıkmış. Yellow ball.
Ana bu bir çiçek olan bu çiçek olan yellow.
Evet. Bak şuradaki senin gömleğin ne renk?
Yellow.
Evet. Brit. Havuzda yatsana.
Bunda neden?
Yatıyordun ya hani böyle yatıp kafanı sokuyordun ya arkaya doğru şöyle. Saçlarını. Saçlarını suda ıslatsana. Üşüyor musun?
Hı hı.
Hava iyi değil mi?
Hı.
Bugün güneş yok ama hava nemli. Bayağı sıcak değil mi?
Elim ne olmuş?
<laughs> Bakayım eline. <laughs> Suda fazla durduğu için buruş buruş olmuş. Bak pörsümüş.
Ayarlayacağım.
Ayaklarında olmuş annem. Bakayım bir elini şöyle uzat. Şöyle. Allah'ım nasıl güzel el bunlar. Hadi bir tane brrr yap da kapatalım kamerayı. Bir tane Abdülhamit Alp. Hadi görüşürüz arkadaşlar, yapalım mı artık? Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Bye bye dedi.
Hadi sen de görüşürüz de.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Bye bye.
Ağzını severim.
Anneciğim biraz fotoğraf çeksene.
Fotoğraf mı çekeyim seni? Tamam, çekiyorum.